O bir Allah'ın veli kullarından bir veliydi. O bir hak dostuydu. O önde gelenlerdendi. O şüphesiz ki İslam tarihinin gördüğü ve görebileceği, tanıklık edilebileceği sahabi kadrosunun en parlak musaflarından, sahabi kadrosunun en büyüklerinden, yürüyüşüyle, bakışıyla, tarzıyla insanları kendine hayran bırakan, yürüdüğünde edeple yürüyen, yürüdüğünde ayak ucuna bakan, etrafına dönüp bakmayan, kalben Allah'la olan, halkın içindeyken hakla beraber olan, tamamen fenafir Resul makamında, tamamen Resulullah Aleyhisselam'la kalbin bütünleştiği bir zat. Doğrusu doğrusu o salihler bahçesinde bir reyhandı. O kadar güzeldi, o kadar nezihti, o kadar tatlıydı. Yüzü güzel, orta boylu, masmavi gözlere sahipti. Böyle sakalları gür, yüzü bembeyaz, nurlu, sakalları bembeyaz. Ayrı bir hali vardı. Hangi hali acayip değildi ki? <laughs> Her hali acayipti. Çünkü onu kainatın medarı iftiharı, <laughs> Medine-i Münevvere'nin imamı, kainatın büyüğü, şehsuvarı, insanlığın büyüğü, onu Hazreti Muhammed Aleyhisselam yetiştirmişti. Peygamberlerin sultanı Hazreti Muhammed Aleyhisselam ona dokunmuştu. Onu o yetiştirmişti. İşte bu sahabi onun dergahından çıkmıştı. Kime benzeyecek? Elbette Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a benzeyecek. Doğrusu o Ravza-i Mutahhara'nın diye ifade ettiğimiz Peygamberimizin mescidinin tıpkı bir halısı gibiymiş, biliyor musunuz? Halı, halı, halı. Yani o mescide ait bir parça, bir parça gibi. Yahut tıpkı Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'ın böyle mescidinin bir direği gibiymiş, bir sütunu gibiymiş. Yahut <laughs> başka bir ifadeyle sanki o Efendimizin mescidine konan, oradan gitmeyen, orada duran, herkesi gözetleyen tıpkı bir kuş gibiymiş. Mescitten çıkmaz, mescitte bütünleşmiş. Mescitte oturur, bazen bütün bir gece sadece kıyamda, bazen bütün bir gece sadece rükuda, Bazen bütün bir gece sadece secdede Allahümme merham ümmeti Muhammed. Ya Rabbi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetine merhamet et derdi. Farklı bir kalbi vardı. Sanki bu ümmete dua etmek için yaratılmış özellerden bir özeldi. Acayip bir kalbe sahipti. Farklı bir hali vardı. Nahif ve zarif bir yüreği vardı. Ona benzemek zordu. Onun gibi olabilmek mümkün değildi. Büyüktü ama çok büyük bir zattı. Abdest alacağı zaman titrermiş. Titriyor. Sıcak havada dahi titrermiş. Onu yakından tanıyanlardan biri der ki, sen der, niye bu kadar titriyorsun? Her abdest alacağın zaman nedir seni bu kadar titreten? Subhanallah. Şöyle söyler. Bakar der ki, biraz sonra kimin huzuruna varacağım? İftitah tekbiri aldığımda kime en yücesin diyeceğim? Allahu Ekber. Allah en yücedir diyeceğim. Ben onun huzuruna varacağım için terliyorum. Edebimden. Hangi amelim var ki? O bana lütfetmiş, beni huzuruna davet etmiş. <laughs> Bana şeref olarak bu yeter. Benim başka neye ihtiyacım olabilir ki diyecek. Bazen derler ki, niye yürürken hiç başını kaldırmazsın böyle arşa, semaya, göğe? <laughs> Ne der biliyor musunuz? Subhanallah. Der ki insan bir köle sultanının, padişahının yanında başını kaldırıp bakabilir mi? Kaldıramaz değil mi? Ben de sürekli beni gözetleyen Rabbimden haberim olduğu için utancımdan başımı kaldıramıyorum. Beni gözetlediğini biliyorum. Ve nahnu ekrabu ileyhi min hablil veridi. Allah ki kuluna, insana şah damarından daha yakındır. Kur'an öyle buyuruyor. Bunun farkında olan, aklı başında olan, hakikaten her anıyla Resulullah Aleyhisselam'ı andıran bir zat. Farklı bir alem, incelenmesi gereken bir alem. Doğrusu Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın peygamberliğini ispat eden bir zat. Onun hayatını okuduğunuzda bu zatı ancak Hazreti Muhammed Aleyhisselam yetiştirebilir diyeceğiniz ender bir insan. O cemaat içinde çıkmış en büyüklerden bir insan. <laughs> Subhanallah. Bir şey söyleyeyim mi ben size? Ben de ilk okuduğumda hayret etmiştim yıllar önce. Şimdi beni dinleyen hafız amcalarım, eli öpülecek hafız amcalarım diyecek ki maşallah nasıl başarıyor o bunu? Bir gecede iki rekatlik bir namazda Kur'an hatmedermiş. Baştan sona iki rekatta baştan sona Kur'an hatmedermiş.
Biz bir Bakara suresini okuduğumuzda ne kadar zorlanıyoruz değil mi? Namazda o kadar zorlanıyoruz ki bazen ayağımızı hafif kaldırıp da diğer sanki ayağımıza koyacak kadar bir hal yaşıyoruz. Ama onu anlatanlar, onu tanımlayanlar, onu anlatırken derler ki sanki o Medine'nin bir direği gibiydi. Secdeye varmadan, rukuya varmadan biz onu o olduğunu anlayamazdık. Tıpkı bir direğe benzetirdik. Namaza durduğu zaman tıpkı adeta eğilmeyen, bükülmeyen, huşu ve hudu halinde tıpkı bir direk gibi dururdu. Böyle Kur'an'la yaşayan, hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. En hayırlınız o kimsedir ki Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Hadisini Peygamberimizden duyup aktaran zattan bahsediyorum. Her haliyle bir Kur'an abidesi olayan, yürüyüşüyle, bakışıyla, tavırlarıyla ama her haliyle Kur'an ahlakını kendinde barındıran Kur'an mümininden bahsediyorum. Bir gecede Kur'an hatmederdi. Ne kadar büyük bir insan. Ne kadar azim bir insan. Büyük bir insan. Ama o bazı özellikleriyle sıyrılmış, başkalarından daha farklı anılmış. Herkesin önde olduğu bazı özellikleri vardır. Tıpkı Hazreti Halid gibi. Öyle değil mi? Resulullah onu anlatırken Seyfullah, Allah'ın kılıçlarından bir kılıç diyecek Hazreti Halid için. El-Kaidül Azim, büyük komutan. Girdi hiçbir harbi kaybetmeyen büyük komutan. <laughs> Öyle ki Mute günü, Mute'de savaşacağı zaman üç bin kişilik Müslüman ordusunu iki yüz bin kişilik orduyla savaştırmış, <laughs> iki yüz bin kişiye başına eğdirtmiştir. Boyun eğdirtmiştir. Ayrı bir alem, müthiş bir komutan. Bir gün inşallah onun hayatını özel anlatayım. Göreceksiniz. Böyle bir insanın olabilme ihtimalinin zor olduğunu anlayacaksınız. Dünya Harp Akademileri onu çok okumuştur. Arap aleminde onun hayatı üzerine çok tez yazılıyor, biliyor musunuz? Girdiği hiçbir harbi, harbi kaybetmeyen büyük bir komutandan bahsediyorum ben. Ben bir kılıçtım ki o kılıç hiçbir zaman kınına girmemiştir diyen bir zattan bahsediyorum. Onu yıkayanlar derler ki vallahi vücudunda yara görmemiş hiçbir zerre dahi yoktu. Böyle müthiş bir komutan. Girdiği hiçbir harbi kaybetmeyen.
İran'ın tarihindeki en büyük komutan olan Hürmüz'ü ve Rüstem'i kılıcı önünde diz çöktüren İslam tarihinin gördüğü ve görebileceği, doğrusu kainatın gördüğü ve görebileceği en büyük komutanlardan bir komutan olan Hazreti Halid'den bahsediyorum ben radıyallahu anh. Büyük komutan. Her şeyiyle özel bir insan. O da bu özelliğiyle ön plandaydı. O da bu kadar özeldi. Tıpkı Hazreti Ali'nin tevazuda, tıpkı Hazreti Ali'nin ilimde önde olduğu gibi. Tıpkı Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın Allah şefaatlerinden bizleri, bizleri onların şefaatine mahrum eylemesin. Tıpkı Hazreti Ömer Efendimizin adalette önde olduğu gibi. Ama o da öyle bir özelliğiyle tanınacak, o da öyle bir büyüklüğüyle anılacak ki onun şiarı olacak, özelliği olacak.